Bir akşam gözünde aşk tüterse, geçmiş günler aklından geçerse, kalbin bomboş, ümitler biterse, sen üzülme, ben varım. Neler geçti kim bilir başından, sevgi umdun hep başkalarından. Ağlama gidenlerin ardından, o giderse ben varım. Zaman durdu sanki, beklerken seni. Ben bir tek sevgiye bağladım kalbimi. Ayrılmam istersen hiç yanımdan, çağırsan gelirim çok uzaklardan. Eskiden korkardım yalnızlıktan, korkmam artık, sen varsın. Zaman durdu sanki, beklerken seni. Ben bir tek sevgiye bağladım kalbimi. Ayrılmam istersen hiç yanından, çağırsan gelirim çok uzaklardan. Eskiden korkardım yalnızlıktan, korkmam artık, sen varsın.
Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün huzurlarınızda güzel kızımız ve gelinimiz Fatmagül ile oğlumuz ve damadımız Taşkın'ın nikah akdini hep birlikte tamamlıyoruz. Ancak varsa heyecanlarını gidermek için kendilerine şöyle yürekten bir alkış alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Tarafınızdan memurluğumuzu yapılan müracaat ile birbirinizle evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Şimdi bir kere de bugün burada çok sevdiğiniz değerli davetleriniz ve sayın şahitleriniz huzurunda kendi istek ve rızanızla evlenmek istediğinizi bizlere bir kez daha yürekten ve gönülden beyan etmeniz gerekmektedir. Siz Fatmagül Süngü, kendi istek ve rızanızla Taşkın Ayaltı Beyefendi'yi eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet Taşkın Bey, rahat mısınız? Herhangi bir baskı bir şey var mı kız tarafından? Varsa söyle ya, Tahsin Bey'le ben tanışıyorum, bir şeyler yaparız. Peki sen de kendi istek ve rızanla güzel kızımızı Fatmagül'ü eşliğe kabul ediyor musun?
Ediyorum, severek ediyorum. Evet.
Bu damadın beyanı yeterli mi? Duyulmadı değil mi? Şimdi Taşkın,
Ediyorum, ediyorum. Kesinlikle ediyorum, severek ediyorum.
bu güzel beyana tanık mısınız? Sayın şahitler duydunuz. Teşekkür ederim. Türk Medeni Kanunu Belediye Başkanıma, Belediye Başkanınca tarafa verilen yetkiye dayanarak nikah akdinizi yapıyor. Sizlere eş olarak ilan ediyorum.